Dönüp gelirken günahsız, garip Giresun'un Alucra köyünden askerden daha yeni gelmiş olan bir gencimizi maalesef öldürdüler. Peki dün bu kadar yazı yazan, bu kadar televizyonlarda söyleşiler, bu kadar üzüntüler, şunlar belirtenler, acaba Giresun'un Alucra'sından o Burak yavrumuz için ne diyecekler, söylerler mi? Hiçbir şey duydunuz mu? Hiçbir şey duydunuz mu? Bunlar dükkanlara saldırdılar, esnafa saldırdılar. O Burak yavrumuzun ne günahı vardı? Ne yaptı? Elinde silah mı vardı? Ne vardı? Ve D H K P C bakın olayı üstlendi. Olay bu. Değerli kardeşlerim, bütün bunlara karşı biz her zaman için uyanık olmaya mecburuz. Ve bunlara karşı dimdik duruyoruz, dimdik durmaya mecburuz.